Hepimizin içinde bizi her gün yataktan kaldıran, hedeflere koşturan bir motor var. Peki bu motor tam olarak nasıl çalışıyor? Hangi yakıtla en iyi performansı gösteriyor? Gelin bugün insan davranışının ardındaki bu güçlü motivasyon motorunun kaputunu birlikte açalım ve sırlarını keşfedelim. Her şey aslında bu çok basit ama bir o kadar da temel soruyla başlıyor. Şöyle bir düşünün, sizi bu sabah harekete geçiren o ilk kıvılcım neydi? Belki güzel bir kahve kokusu, belki ulaşmanız gereken büyük bir hedef, belki de sadece sorumluluklarınız. İşte bu sorunun cevabı sizin kişisel motivasyon motorunuzun anahtarı. Motivasyon dediğimiz şey öyle sihirli, gizemli bir güç değil aslında. Tıpkı bir araba motoru gibi tamamen anlaşılabilir bir mekanizması, temel bileşenleri var. Hadi gelin bu motoru adım adım birlikte inşa edelim. İşte bizim içimizdeki o motorun ateşleme sırası bu dört adımda gizli. Her şey bir eksiklik hissiyle, yani yakıt ihtiyacıyla başlıyor. Bu ihtiyaç bir dürtüye, bir ateşlemeye dönüşüyor. Sonra güdü, yani motorun kendisi çalışmaya başlıyor ve en sonunda bu güç tekerlekleri döndürüyor, yani bizi harekete geçiriyor. İhtiyaç, en basit haliyle motorumuzun yakıtı. Depoda benzin bitince uyarı ışığı yanar ya, işte bu da o. Vücudumuzun veya zihnimizin, hey bir şeyler eksik, bunu tamamlaman lazım deme şekli. Bu bir bardak su da olabilir, bir aferin duymakta. Dürtü ise ateşleme sistemindeki o ilk kıvılcım. Tamamen biyolojik, tamamen içgüdüsel. Hani susuzluktan diliniz damağınız kurur ya, işte o his. Vücudunuzun acil durum sinyali. Düşünmeden anında tepki vermenizi isteyen saf, ham bir güç. Güdüye geldiğimizde ise artık işin rengi değişiyor. Bu sadece kıvılcım değil, motorun gümbür gümbür çalışması demek. Sadece açlık gibi temel dürtüleri değil, daha karmaşık, öğrendiğimiz arzuları da kapsıyor. Mesela terfi etmek istemek, bir topluluğa ait olmak, işte bunların hepsi güdü. Peki bu motoru neyle çalıştırıyoruz? Her motor her yakıtla çalışmaz, değil mi? Bizim motivasyon motorumuzun da iki temel yakıt türü var. Biri fabrika ayarlarımızda gelen standart yakıt, diğeri ise yolda tecrübelerle öğrendiğimiz yüksek oktanlı özel yakıt. Gelin şimdi bunlara bakalım. Aradaki fark aslında çok net. Solda gördüğümüz birincil güdüler, yani doğuştan gelenler, motorun çalışması için gereken temel yakıt. Hayatta kalmamızı sağlayan şeyler bunlar. Sağdaki sosyal güdüler ise, işte onlar bizi geliştiren, toplum içinde bir yerlere getiren yüksek performanslı yakıt. Biri hayatta tutar, diğeri zirveye taşır. Doğuştan gelen güdülerin ne kadar inanılmaz derecede güçlü olabileceğine dair işte size çarpıcı bir örnek.
Kaynaklarımız annelik güdüsünün bazen en temel hayatta kalma içgüdülerimiz olan açlık ya da susuzluğun bile önüne geçebildiğini söylüyor. Bu, biyolojimizin ne kadar muazzam bir programlama olduğunu gösteriyor, değil mi? Şimdiye kadar motorun parçalarını tanıdık, şimdi gelin o motorun mühendislik planlarına, yani proje çizimlerine bakalım. Yani bizi neyin motive ettiğini anlatan o büyük teorilere. Bunlar bizim temel ihtiyaçlarımızı, yani motorun neyi karşılamak için tasarlandığını ortaya koyuyor. Ve tabii ki karşımızda meşhur Maslow piramidi. Buradaki mantık aslında çok basit ve hepimizin hayatından aşina olduğu bir şey. Piramidin en altındaki ihtiyaçlar karşılanmadan, yani karnınız açken, güvende hissetmiyorken bir üst basamağa geçip kendinizi gerçekleştirmeyi düşünmek pek de mümkün olmuyor. Temeli sağlam atmak gerekiyor yani. Bu teori özellikle iş dünyasındaki motivasyonu anlamak için adeta bir dönüm noktası. Herzberg diyor ki, bakın iyi bir maaş, güzel bir ofis gibi şeyler sizi motive etmez. Bunların olmaması sizi mutsuz eder, o kadar. Bunlar hijyen faktörleri. Peki sizi ne motive eder? İşte o, yaptığınız işin takdir edilmesi, yeni sorumluluklar almanız, bir başarı hissi yaşamanız, asıl motoru ateşleyenler bunlar. İkisi arasındaki farkı anlamak çok ama çok önemli. Tamam, motorun neye ihtiyacı olduğunu yani proje çizimlerini anladık. Peki bu motor nasıl çalışıyor? Ateşleme sistemi nasıl devreye giriyor? İşte şimdi de işin mekaniğine yani süreç kuramlarına odaklanacağız. Vroom'un teorisi aslında hepimizin içten içe yaptığı bir matematik hesabına dayanıyor. Bir işe girişmeden önce kendinize iki temel soru sorarsınız. 1. Bu işin sonunda alacağım ödül benim için gerçekten değerli mi? 2. Ben bu işe girersem o ödülü alma ihtimalim ne kadar yüksek? İşte motivasyonunuz bu iki sorunun cevabının çarpımı kadar. Biri bile zayıfsa sonuç hüsran. Başarı, ödüllendirilmiş davranışın bir fonksiyonudur. Victor Vroom'un bu sözü her şeyi özetliyor aslında. Yani bizi harekete geçiren şey, eylemlerimizin eninde sonunda değerli bir sonuca ulaşacağına dair olan inancımız, beklentimiz. Skinner'ın yaklaşımı ise daha da temel bir prensibe dayanıyor. Etki tepki. Çok basit. Bize iyi gelen, sonunda ödül aldığımız davranışları tekrarlamaya meyilliyiz. Bize kötü gelen, sonunda ceza aldığımız davranışlardan ise kaçınırız. Çocuk eğitiminden hayvan eğitimine, hatta kendi alışkanlıklarımıza kadar her yerde bu prensibi görebilirsiniz. Peki bu kadar farklı teori, parça, mekanizma, gelin şimdi hepsini bir araya getirelim ve motorumuzun hızlı bir kullanım kılavuzuna göz atalım. İşte bütün bu anlattıklarımızın özeti bu tabloda. Bakın, temelde iki farklı bakış açısı var. Birincisi kapsam kuramları. Bunlar bizi ne motive eder diye soruyor ve içimizdeki ihtiyaçlara odaklanıyor. Maslow ve Herzberg burada. İkincisi ise süreç kuramları. Onlar da peki bu motivasyon süreci nasıl işler diye soruyor ve Vroom gibi, Skinner gibi düşünce süreçlerimize odaklanıyor. Biri motorun neye ihtiyacı olduğunu, diğeri nasıl çalıştığını anlatıyor.
Artık motorun planlarını da gördünüz, mekaniğini de anladınız. Şimdi soru size geliyor. Sizin kişisel motivasyon motorunuzu en iyi hangi model açıklıyor? Sizi harekete geçiren şey daha çok piramidin alt basamakları mı yoksa alacağınız ödüle olan inancınız mı? Kendi motorunuzun dilini çözdüğünüz an işte o zaman direksiyona tam anlamıyla siz geçmiş olursunuz.